Tamam, yok.
Pardon, affedersin.
Müzik yok. Evet. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Bekle.
Ya Çağla'ya niye bakıyorsun oğlum?
<laughs> Hazır.
Önüne baksana.
Çağla'ya bakmayacak da bana mı bakacak?
Hazır.
Aa!
Hadi be. <laughs>
Dur olmadı. Gel buraya, gel gel. Gel buraya otur.
Çağla senin yüzünden oldu bunlar.
Otur, bekle.
Hayvanın DNA'sı bozuldu.
Hayır. Bunu yapmamız lazım. 3 hakkımız var. Hazır, bekle. Hazır. Hop.
Aferin sana be.
Olmadı, olmadı. Son, son, son. Gel buraya. Gel buraya.
Son bir tane daha.
Otur.
Hayır, daha da durması gerekiyor açısından mı?
Geri.
Ha.
Gel buraya. Otur.
Yeter diyor bence.
Hayır. Yapman lazım. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Tamam. Otur. Bekle. Sakin. Sakin. Hayır. Bekle. Hop.
<laughs>
Gel buraya bir kere daha. Gel otur.
Sen ama ayaklarını sen böyle biraz şey tutuyorsun.
Hayır.
Biraz daha tam tavana doğru tut.
Benim ayağım, tabanım.
Senin ayağında problem var. İyice çek çek biraz daha.
Evet.
Yamuk duruyor ayağın.
Destek ayak gerekiyorsa bizim ayakları da
Heh, öyle öyle.
Hop.
kullansak. Aslansın be.
Aferin be.
Aslansın be.
Bravo be.
Aferin sana be.
Gel buraya. Gel buraya.
Bu yeni bir hareketti.
Evet. Bu zor bir hareket tabii. Onun için de tabanın, ayakkabının tabanının biraz tırtıklı olması gerekiyor. Benim şu an tabanım düz. O yüzden kayıyor.
Ha, kayıyor, düşüyor.
Tırtıklı giyseydin.
Evet, o yüzden zaten normal. <laughs>
Bizden dikkati dağılmıyor mu dikkati?
Yok, onunla alakalı değil.
Dağılmıyor değil mi?
Yok ya da.
Evet. Bir de ayakların hani sabit duramıyor ya.
Vay, vay şöhrete gitmişler.
Senin evet böyle oynuyor bir de.
Evet, sürekli oynuyor. Onu.
Mesela senin yaptığın hareketleri mesela ben şey yapsam, ben ona bir şey versem benle de yapmaz mı?
Deneyelim.
Ha?
Deneyelim. Mesela ödül vereyim ben sana.
Ödül ver bana.
Max geç yerine.
Tek korkmadığım köpek ya, her şeyi yapabilirim.
Gel buraya. Geç yerine bir.
Yerine mi?
Lan nereye geçtin oğlum?
Heh.
Gel aslansın sen ya. Biliyor beni.
Evet.
Tanıştık onunla içeride.
Şimdi bak, tek sevdiğim köpek ya.
Hayır, ne yapacaksın ki?
Havlamaz, şey yap. Ay canım.
Ne yapabilir Alişan? Bir şey yapar mı? Max sözünü dinler mi?
Bak şuradan bir kapı sana gözünü seveyim.
Hayır, en azından hani
İşte bir deneyeceğiz. Ben bilmiyorum.
Belki mama karşılığı değil mi?
Şuradan bir kapı ver ya. Şuradan bak.
önce sen bir şey yap. Önce sen bir şey yap, ondan sonra ben ne yapmaya bakacağız.
Şimdi bak bunu çok seviyor.
Hı hı.
Bu bir et. Şunu bir kopartabilirsem.
Max canım benim.
Bunu böylece var.
Onu öylece benim elime almasın.
Yok yok.
Ama dur yaptır da öyle ver ben.
Yapsın öyle vereyim.
Al ver bak.
Max bak elimde ne var bak. Bak.
Geç geç. Hadi Alişan'a.
Bak elimde ne var.
Komple Alişan'ı yiyebilirsin Max. Hadi.
Max bak elimde ne var. Otur, otur, otur.
Ama verme diyorum, hareket yaptıracaksın. Verme, atlayacak eline şimdi.
Gel buraya.
Max oraya.
Gel buraya.
Mesela bir dolan da bir Alişan.
Otur, otur, otur. Bekle.
Dolan de dolan.
Bekle. Dolan şöyle bir, dolan şöyle bir. Dolan. Şöyle bir dolan.
Sen değil o.
Şöyle bir dolan.
Böyle. Heh, evet evet evet.
Benim gibi, benim gibi böyle.
Böyle Max dolan.
Max dolan.
Bana değil, oraya.
Ay onun
Gel buraya.
Benim etrafımdan dolan şöyle.
etrafından dolanıyor.
Bunu yok, bu yok. Otur.
Gel buraya. Dolan.
Otur.
Evet işte bu.
Otur. Sakın bir daha şey yapma.
Kararlı ol Alişan.
Sözümü dinamizlik yapma.
Kararlı ol.
Elini ver bakayım. Elini ver. Elini ver.
Ay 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 ay.
Tamam dur şimdi yok. Otur. Otur. Vereceğim otur.
Yat söyle.
Yat. Yat bakayım.
Öl de.
Öl bakayım öl. Öl bakayım.
Öl de öl. Tek komut, tek
Alişan
Max.
komut.
bekle. Alişan şöyle gel bir sana zahmet.
Bekle. Bekle. Bekle.
Onu hani böyle kenara doğru şey yapar gibi.
Max. Bana bak. Öl şöyle bakayım. Şöyle bak bana bak böyle böyle oğlum. Şöyle.
Hadi bir daha sert söyle.
Max. Öl diyorum sana. Kalk ayağa. Kalk ayağa oğlum. Ver elini ver.
İşte bu.
Ay.
Aferin be. Ver artık hayvana hadi.
Ver illet ettin hayvanı ver. <laughs>
Helal olsun. Al. Al. Al oğlum. Oğlum alsana.
Aa istemiyor.
Şimdi ben istemiyorum. <laughs> Hadi aslansın. <laughs>
Gel buraya, gel buraya.
Al Max al.
Gel yanıma gel.
Al oğlum.
Otur, bekle.
Bekle.
Uzat. Yo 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 yo, hayır, iyice
Ben...
Hayır sen uzat almayacak o.
ağzına. Gel buraya.
Uzat almayacak.
Alsana oğlum. Lan alsana.
Hayır sahibi al demesini bekliyor ya.
Sen al demeden almaz mı?
Evet, tanımadığı veya bilmediği insanlardan başka bir yiyecek alması onun için doğru bir hareket değil.
Vay süper ya.
O yüzden almıyor.
Aferin sana.
Lan benden zeki ya.
Aferin. <laughs> Benden.
Ha, beni tanımıyor. O yüzden benden almıyor.
Ama şimdi dur, konuşmam lazım. Max, Alişan'ı tanıyoruz. Evet, onu herkes tanıyor. Ondan alabilirsin. Git al onu, al onu.
Al Max. Al.
<laughs> Ama onun hepsini yeme. Dur, dur, dur. Tamam, vereceğim.
Demek ki çocuklar ne yapıyoruz?
Bırak, hayır. Hayır.
Tanımadığımız
Ya alma aşk olsun yesin.
Yo
insanlardan hiçbir şey almıyoruz
Yesin.
yo, vereceğim de.
ona göre.
Bu, heh.
Ha büyük mü?
Evet, buna biraz büyük.
Ona göre kamu spotumu da burada şey yaparım.
Al bunu.
Max üstümü kirletti biraz ama.
O kadar, o kadar olur ya.
Ay yerim ben onu.
Max afiyet olsun. Afiyet olsun. Başka neler yapacak bize?
Şimdi evet, bir yemeğini yesin.
Dur bir yemeğini yesin hayvan. Yemeğini yesin ondan sonra devam edecek.
Şu anda dizi ya da sinema bir şey var mı Max'le ilgili? Bir şey vardı ama.
Dizisi vardı, bitti. Şimdi sadece Max'in üzerine kurgulu bir dizi görüşmeleri var.
Gel çık böyle.
Öyle mi?
Evet, bir polisiye.
Aa, ne güzel.
Otur bakayım.
Çocuklar sevdiniz mi Max'i?
Hadi bize şarkı söylesin bir tane.
Başka bir şey de yapsın mı bize?
Max konuş.
Bir tane şarkı söylesin mi bize?
Hadi o zaman.
Heh, söyle söyle. Güzel. Ha? Ha? Aslansın be. Biz bu havaları bilmiyoruz. Biraz daha bizim havalardan söyle.
Toplama yapıyordu değil mi?
Gel buraya.
Bakın şimdi toplama çıkarma yapacak çocuklar.
Baba eşlik ediyorsun.
Şimdi Max'in şeyini göstereceğiz.
Bakın şimdi.
Daha doğrusu ben kendimi bir görmek istiyorum. Max'in çenesi çok kuvvetli. Objeyi çok sıkı tutabiliyor. Şimdi acaba benim çenem o kadar kuvvetli mi? Onu bir deneyeceğiz. Gel buraya Max'i.
Bismillah ne yapacağız?
<laughs> Otur. Bekle.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen ağzını onu alacaksın, o da ağzını onu tutacak, döndüreceğiz falan demeyeceksin değil mi?
Deneyelim mi? Hadi bakalım.
Allah.
Aferin sana. Sağlam. Evet böyle sağlam. Sağlam.
Aa.
Ha. Evet. Benim çenem de kuvvetliymiş.
Bayağı.
Vallahi helal olsun.
Max bırak. Yanıma.
Şimdi Max'ten bir toplama çıkarma istiyoruz.
Tamam. Ne istiyorsun Max? Kim istiyor? Kaçla kaç çarpalım?
Söyleyin bakalım. Kaçla kaçı toplasın Max? Mesela
Evet, gel buraya.
evet 2 ile 2'yi toplasın mesela, bakalım doğru cevap verebilecek.
Şimdi burada ben şunu söyleyeceğim. Bir kere eğitimin özü disiplindir. Her zaman disiplinden geçer. Disiplinli, hoşnut bir şekilde köpeğin sahibine karşı itaat <clears throat> etmesi gerekiyor. Burada hem sahibinin hem de köpeğin mutlu olması lazım. Öncelikle ona geçmeden önce bir şey göstereceğim. Gel buraya Max.